Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu an saat 8:14 geçiyor. Daha yeni eve geldik. Arkadaşlar sabah 1000 TL'yi Bibi'nin aksesuarını satın aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar taktik falan her şeyi denedim. Şimdi Mega'yı açacağız arkadaşlar. Supercell'in verdiği bedava Mega'yı açıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mega'ya tıkladım şimdi. Şimdi bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyorum. Açtım, haydi bismillah. Abi. Ya keşke bir şey verseydin Supercell. Oranımızı arttırdın mı? Hayır. Neyse arkadaşlar. Bunları da açmayacağım. Biriktiriyorum arkadaşlar. 70'e kadar biriktirip açacağım. Şu bayağı kutu birikecek. Neyse arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Böyle videolar için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.